Herkese merhabalar, ben Ali Emre Sarı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür hastayım. Birçok aile ferdimiz Covid oldu. O yüzden video çekemedim. 2-3 gündür de yatıyordum. Hatta ama şimdi Fatih Karagümrük maçını değerlendirip bundan sonraki süreçte neler bizi bekliyor, kulüp içinde bu son 4-5 günde neler yaşandı, onlar hakkında kısaca size bilgi verip kendi yorumlarımı katıp sosyal medyada neler yaptığımızı söyleyip buradan yolumuza bakacağız. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Giresunspor'un son maçıyla başlayalım. Fatih Karagümrük'ü evimizde yenemedik arkadaşlar. Olmadı. Niye olmadı? Bunun birçok nedeni var tabii ki de. Hani beceremedik diyelim. Yani 20. ve 39. dakikada iki tane gol bulduk. İlk yarının son anlarında gerçekten Levent Mercan'ın inanılmaz bir frikiğinden bir gol yedik. Çok iyi vurdu yani herif. Buradan da tebrik ederim kendisini. Bayiç ve Borja Sainz'ın ayağından iki gol bulduk ama Levent durumu 2-1'e getirip ilk yarı bu skorla sonuçlanmıştı. Ondan sonra dakika 57'de Fabio Borini bir penaltı pozisyonunda skoru 2-2'ye getirdi ve ondan sonra da maçta kimse gol atamadı. Tabii bir Campuzano'nun bir pozisyonu vardı. Ama olayın oralara kadar gelmemesi gerekiyordu. Yani düşme hattındaki bir takımın 2-0 öne geçmişsin kendi evinde, seyirci desteğin arkanda. Onu yaptıktan sonra bunların olmaması gerekiyordu aslında. Ama tabii Giresunspor hiç ümit vermeyen bir görüntü sergiliyor birkaç haftadır. Yani şöyle bir bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 9 haftalık <laughs> galibiyet yok. Yani 9 haftada bizim 4 beraberliğimiz, 5 mağlubiyetimiz var. Galibiyete hasretiz. Gol atıyor muyuz? Evet atıyoruz. Bir Konya deplasmanında gol atamadık. Bir de Galatasaray'la içeride oynadığımız maçta gol atamadık. Geri kalan tüm maçlarda gol attık aslında ama olmuyor. Yani bir şekilde olmuyor. Ben maç sonu kendi Twitter hesabımdan şöyle bir şey de paylaşmıştım. Hatta birçok kişiyle beraber burada klavyeden sözlü tartışmaya giriyoruz. Yani gereksiz, Hayati bir maçta iki oyuncu değişikliğini, yani hayati bir maç bizim için çünkü düşme potasındayız. Karagümrük'ü kendi evimizde yenmemiz lazım. 8 haftadır galip gelememişiz. 9. hafta olmuş. Yani orada galip geleceksin arkadaş yani. Hayati bir maçta iki oyuncu değişikliğini 80'de, 3. ve 4. değişikliği 90. dakikada yaptık. Bunu hep yapıyoruz. Yani 3 senedir Hakan Hoca'yı tanıyoruz. Neyi ne zaman nasıl yapacağını biliyoruz yani. Ve hala aynı şeyleri tekrarlamaya devam ediyor biz eleştirdiğimiz halde. Ben de sosyal medyada dolanan bazı kişiler var. <clears throat> Kendilerine köh diye bahsediyorlar. Yani Keleş özel harekat mıymış neymiş falan. Öyle şeylerden bahsediyorlar. Ben göremedim maçtan sonra köh ekibini. Neyse, çok problem değil. Ben Hakan Hoca'ya olan sabrımın sonuna geldiğimi yazdım zaten. Sana olan sabrımın ben sonuna geldim yazdım. Sonra ne oldu? Tabii birçok kişi bunun altında yorum attı. Tabii hiçbirinin, bak yorum atan sadece Emirhan'ı tanıyorum. Olumsuz yorum atan aslında. Sadece Emirhan'ı tanıyorum. Geri kalan hesaplardan hiçbirini tanımıyorum. Yani <laughs> mesela ben şimdi bir yorum daha görüyorum. Cemal Union Giresun diye birisi mesela, ben hayatımda tanımadım. Senin Hakan Keleş'e ne meselen var dostum yazmış. Şimdi daha yeni görüyorum şu videoyu çekerken. Çünkü seninki eleştiri değil, direkt saldırıyorsun. Hiç saldırmıyorum. Buradan da cevabını vereyim. Hakan Keleş 2,5 senedir yaptığı hataların aynısını yapıyor. Yaptığı transferlerle de o her şey ortada. 9 maçtır galip gelememişsin. Twitter sohbet odalarına girip veya İHA'ya, Anadolu Ajansı'na, ajanslara mikrofon uzatıldığında size Hakan Keleş'in dediği tek cümle var. Ben bu takıma zarar verdiğim anda çeker giderim. Zarar veriyorsun hoca. 9 haftadır galip gelemiyorsun. 9 haftadır galip gelememişsin. Bunu uzatmanın bir mantığı yok yani. Bu eleştiridir. Bu şahsi bir problem değildir arkadaşlar. Bu bir eleştiridir. 9 haftadır galip gelemeyen bir hoca var ve ben onun artık Giresunspor'da miadının dolduğunu düşünüyorum. Futbolcuları üzerinde bir etkisi kalmadığını düşünüyorum artık. Bu yüzden bu eleştiriyi de yapıyorum. Çok da rahat yapıyorum. Yani içim gayet rahat. Direkt saldırıyorsun demiş. Karaahmet'le yaşadığım problem gibi şahsi bir durum mu? Benim Karaahmet'le de, Hakan Karaahmet'le de şahsi bir problemim hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmaz. Benim Giresunspor'la alakalı derdim. Giresunspor'a zarar veren, zarar verdiğini düşündüğüm, zarar verdiğini gördüğüm herkesle birebir kavgamı da yaparım. Birebir çatışırım da. Bununla alakalı hiçbir problem yok benden yana. Kimseyle şahsi bir problemim yok. Bunu buradan belirteyim ilk önce. Bakın bir daha söylüyorum. Kimseyle şahsi bir problemim yok. Benim Giresunspor'a zarar verenlerle problemim var. 9 maçtır bu takımın galip gelememesinin nedeni Tamam, oyunculardır. Oyunculara antrenman yaptıran, teknik taktik bilgi veren, oyuncular üzerinde etkisi olan kim? Hakan Keleş. Hakan Keleş bu işi artık yapamıyor. Futbolcular üzerinde bir etkisi kalmadı ve ben de onun bu takımdan gitmesini veya gönderilmesini bir taraftar olarak söylüyorum. Bu kadar basit. Sizin söyleyemediğinizi söylüyorum ha. Yani sizin aklınızda düşündüğünüz ama sizin söyleyemediğiniz şeyleri söylüyorum. Bunu buradan belirteyim. <clears throat> Neyse, devam edelim. Bu zamanında Giresunspor'la alakalı hiçbir şey yazmayanlar, hiçbir etliye sütlüye karışmadan sadece kulüp başkanının söylediklerini aynen böyle basınmış gibi servis edenler sosyal medyaya. Şimdi ben soruyorum. Geçen de yazdım. Giresunspor Kulüp Başkanı Nait Yamak bir basın toplantısı yaptı maçtan birkaç gün önce. Ve dedi ki borç 271 milyon civarı. 25-30 milyon da avukatlara falan gelir. Kastaki davalardan dolayı avukatlara gelir. Toplam 300 milyon civarı falan filan dediler. Şimdi ardından da Jean-Pierre davası vardı tabii, 765 bin euro. 30 gün içinde ödenmesi gereken bir rakam. Şimdi zamanında Hakan Karaahmet Başkan'ın zamanında fütursuzca kulüp başkanına veya kulübe, futbolculara hiç toz kondurmayanlar şimdi Jean-Pierre davasının onaylandığını gördüler. Ben tek kelam görmedim. Biz zamanında söylemiştik böyle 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 diye. Borcun 200 milyondan fazla olduğunu da iddia etmiştik. O da görüldü. Bazıları var böyle sosyal medyada, böyle Facebook'larda falan da yazıyorlar mesela. Şu şöyleymiş de bu böyleymiş de belge getirsinmiş de bilmem neymiş de falan filan. <laughs> Komik. Neyse. Ben demişim ki Twitter'da, ben konuştuğumda birçok kesim tarafından linç edildim. Küfür yedim, hakaret de yedim demişim. Evet, küfür de yedim. Yeri geldi, linç de yedim, hakaret de yedim. Aileme varıncaya kadar küfür de ettiler. Tehdit de yedim bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi gelinen noktada eğer şöyle olursa şunları söyleyeceğim diyenler sözlerinizde durun dedim. Yani bazıları söz vermişti. Şu şöyle olursa 200 milyonun üstü çıkarsa borç, bunu halledeceğiz. Yani sosyal medyadan işte şöyle şöyle yapmışsın Başkan Karaahmet hani diyeceğiz falan filan diyenler vardı. Ben sözlerinizde durmanız gerektiğini söyledim. İsterseniz de durmayın. Çok problem değil benim için. Hakan Karaahmet'in de açıklamaları vardı. Bazı taraftarlar yazıyor. Basından yazanlar var. 200 milyonun üstünü Hakan Karaahmet'in ödeyeceği falan söyleniyordu. Sağda solda.
Keşke öyle bir şey olsa. Yapacak bir şey yok. Ama Giresunspor bir kötü bir gidişatın içinde aslında Giresunspor. Bunun düzelmesinin yolu öncelikle bence Hakan Keleş hocanın gönderilmesi veya kendi haliyle gitmesidir. Niye diyeceksiniz? Şimdi şöyle. Ben başkan adaylarının, yani Nahit Yamak'la, daha öncesinde Halil İbrahim Önal'la, daha öncesinde Lokman Çağrıcı'yla görüştüğümde hep sorduğum soru vardı. Hakan Hoca'yla devam edecek misiniz? Evet, devam edeceğiz demişti. Ben de devam etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oyuncuları tanıyan Hakan Keleş'ti. 2,5 senedir bu takım başında bu oyuncuları o transfer etti. Oyuncunun kimyasını bilen odur diye düşünüp devam etmeleri gerektiğini söyledim. Bakın seçimden önce de. Ama seçimden sonra 3 maç geçti. Futbolcuların paraları yatırılıyor. Ödeniyor. Görüyorum ben. Personelin maaşları yatırılıyor. Takımda bir olumlu bir hava var. Ama biz maç kazanamıyoruz. Bunun sebebinin de ben hoca olduğunu düşünüyorum. Yani futbolcuların yönetim değişikliğinden sonra Hakan Keleş'in futbolcular üzerindeki etkisinin azaldığını düşündüğüm için Hakan Keleş'in istifa etmesi gerektiğini, takımdan gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum aslında. Konu tamamen bu arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bizi ne bekliyor? Onu konuşalım birazcık. 6 günlük bir ara verildi. Alexis Perez de Anıtkabir'i ziyaret etmişti. Ona kendisine çok teşekkür ediyoruz bu arada. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt mezarını ziyarette bulundu. Sağ olsun, var olsun. Şimdi önümüzde bizim bir Alanyaspor maçımız var. Beşiktaş'la deplasmanda oynayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12 maçımız falan kalmış aşağı yukarı. Bunun ikisi Hatay ve Gaziantep maçları. Bunlar iptal olacak. Yani oralardan 3-3-6 puan geliyor. Ondan sonra da 10 maçımız falan kalıyor aşağı yukarı. Şimdi bizim puanımız puan sıralamasında ki bizim durumumuzu hemen şöyle bir göz atayım. Puan sıralamasında 23 puandayız. En yakın yani rakibimiz 24 puanda. Düşme hattındaki 16. sıradaki takım da biziz arkadaşlar. 23 puandayız. Antep ve Hatay maçından 6 puan gelecek. 29 olacağız. Bizi 40 puan ligde tutar demişti Hakan Keleş. Onun hesabına göre ilerliyorum. 11 puan kalıyor. 10 maçta 11 puan alır mıyız? Şöyle bir göz atayım ben maçlara. Evimizde oynayacağımız maçları düşünelim. Sivasspor bizim rakibimiz, net 3 puan oradan alırız diye düşünüyorum. Almalıyız yani. Giresunspor İçeride oynayacağı belki 3 puan alabileceği son maç olmasına rağmen belki Antalyaspor'dan 3 puan alırız. 6 puan. Deplasmanda yenebileceğimiz, şöyle bakıyorum. Alanya'yı da 3 puan yazıyorum ben. Evimizde oynayacağımız maçı. 9 puan. 2 puanı nereye koyacağız? Evimizdeki beraberliğe koyacağız. Ya Başakşehir'le berabere kalacağız. Biz deplasmanda puan alamayız arkadaşlar. Benim gördüğüm o. Yani ben öyle düşünüyorum. Evimizde Başakşehir'den belki bir puan alacağız. Fenerbahçe'den belki bir puan alacağız. Trabzonspor'dan belki bir puan alacağız. Ama bir şekilde orayı tamamlayacağız. Duruma göre bakacağız neler olacak. Ligden düşer miyiz, düşmez miyiz? Onu Allah bilir. Ben şu futbola göre söylüyorum. Ligden düşeriz. Şu futbolla düşeriz. Ama herhangi bir düzelme olur. Ne bileyim, oyuncularda bir böyle kıpırdanma olur. Hoca oyuncular üzerinde etkisini arttırır. Veya değişiklik olur hocalarda. Başka birisi gelir falan filan. Hani bunlarla alakalı iyi şeyler olursa tabii ki de durum değişebilir ama biz şu anda Karagümrük maçına kadar olan süreçteki futbolla alakalı konuştum. O futbolla biz bu ligden düşeriz arkadaşlar. Çünkü ligin sonu geldikçe düşme hattına yakın olan takımlar daha çok çabalayacak. Biz de çabalayacağız. Ama kimin daha oyuncu performansları iyi, zaten siz hepiniz ligleri izliyorsunuz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Sosyal medyalarda öyle atışmaya falan gerek yok arkadaşlar. Ben Ali Emre Sarı olarak kendi profilim açık. Instagram'ım her zaman açık. DM'den öyle tweetlerimin altına yorum atarak olmaz. Çok yiyorsa maçanız, numaram var. İstediğiniz şekilde arayabilirsiniz. Numaramı isteyip birebir de görüşebiliriz. Hiç sıkıntı yok benden yana. Ama sizin gibi fake'lerle uğraşmak istemiyorum artık. Yani bir artık şu Giresunspor'un çehresinden bir defolup gidin. Giresunsporlu olabilirsiniz ama ben sizinle aynı raddeye gelemiyorum. Çünkü klavyeden sürekli saçma sapan şeyler yazıyorsunuz. Yani neyse, devam etmeyeceğim. Dediğim gibi numaramı isterseniz veririm. Birebir de görüşürüz. Hiç problem yok benden yana. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.